Sevgili Orhanca Bilgilenme dostlarım, Ebced'le yaptığımız yorumlarımızın içinde her harfin bir hükmü, her kelimenin bir kaderi vardır. Ebced ilmi görünmeyeni görmek için değil, derinliği fark etmek, işaretleri çözmek içindir. Bu anlatımlar bir fal değil, varlığın sesini, kelimelerin sırrını, sayının hakikatini işaret eden bir manevi yorumdur bunlar. Güneşle temas kur derken yorumlarımızın içinde sadece ışıktan değil, nura temas etmekten de söz ediyoruz. Birkaç mana taşır çünkü. Her sayı bir niyet taşır. Her harf ilahi nizamda bir titreşime sahiptir. Burada duyduklarınızı sadece kulakla değil, kalbinizle dinleyin. Çünkü Ebced ilmiyle yapılan her yorum size sadece dış dünyayı değil, kendi içinizdeki aynayı gösterir. Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Şimdi kalbinizle görme vakti. Sevgili Orhanca Bilgilenme dostları, Ebced hesabıyla baktığım burç yorumuma başlamadan önce size önerim, kesinlikle yorumlarımı kendinizi vererek dinleyin. Ve ay içinde birkaç kez daha dinleyin. Dinlemek için de dinlemeyin tabii. Ebced gerçekleri, doğruları anlatır. Ebced'in ana kaidelerini, nizamlarını anlatarak burç yorumumu sunuyorum. Şimdi Mayıs ayının en mistik, en sezgisel, en derin burcundayız. Balık burcu. Mayıs iki bin yirmi beş Ebced'e göre aylık yorumunuz. yirmi Şubat ve yirmi Mart arası doğanlar için. Balık burcunun ebced kök değeri nedir? Önce onunla başlayalım. Balık burcu, balık kelimesi Arapçada semek olarak ifade edilir. Bunun sayısal değeri de sin altmış, mim kırk, kaf yirmi. Toplam altmış, kırk, yirmi, yüz yirmi yapar. Bu yüz yirmi sayısında ayırarak Bir, iki tane yapar, üç yapar. Üç, sıfır tane yapar, üç yapar. Ne çıktı sizin kök değeriniz? Üç. Ebced'e göre üç sayısı neyi söyler? Onu da izah edeyim. Ebced'e göre üç sayısı neşe, ifade, üretkenlik, sosyal açılım ve ruhsal canlanma anlamına gelir. Yani Balık burcunun duygusal ve içe dönük yapısı için bu üç enerjisi ne demektir? Ruhun beslerken dış dünyayı da unutmamalısın demektir. Dış dünyaya da bu ay açılmalısın manası taşır. Gelelim Mayıs ayının ebced titreşimine. Fetih dört yüz seksen dokuz. Bu ay sizin için Fetih dört yüz seksen dokuz çıktı. Fetih ismi engellerin açılması, kilitli kapıların çözülmesi demektir. Ebced değeri dört yüz seksen dokuz olan sayıyı sadeleştiriyoruz. En küçük sayıya indirmeye çalışıyoruz. Bu nasıl oluyor? dört yüz seksen dokuzun dördü ile sekizi topluyoruz. dokuzu da katıyoruz içine, on da topluyoruz. Ne çıkıyor? yirmi bir çıkıyor. dört artı sekiz, sekiz artı dokuz, yirmi bir çıkar. yirmi bir sayısını ikiye ayırıyoruz. iki artı bir ne yapar? Topluyoruz. Çıkan sayı üç. Evet, burası çok dikkatli dinleyin. Mayıs ayında hem Balık burcunun kök değeri hem de ayın titreşimi üç. Bu ne demek biliyor musunuz sevgili dostlarım? İç ve dış dünyanız aynı frekansta titreşiyor. Yani Mayıs Balık burcu için ilhamı, eyleme, duygunun göze, düşlerin gerçeğe dönüştüğü özel bir zaman. Özel bir ay sizin için. Zaten ayın içinde bunu fark edeceksiniz, özel bir ay olduğunu sizin için. Gelelim yorumunuza. Sevgili balık, bu ay Ebced sana şunu fısıldıyor. Kalbindeki dile getirmekten korkma. Senin sözlerin iyileştirici olabilir. İç dünyandaki o zenginlik sadece seninle sınırlı kalmasın. Bu ay rüyalar, ilhamlar, sezgiler seni yönlendirirken hayat seni görünür olmaya, üretmeye, paylaşmaya çağırıyor.
Ve sevgili dostlarım, sevgili Balık Burcu, Ebced hesabından çıkan yorumlar. on yirmi iki Mayıs arası ilham aldığı bir fikri hayata geçirme fırsatı doğabilir balıklar için. Özellikle sanat, yazı, sahne, şifa ve ruhsal alanlarda çalışan balıklar için açılım zamanı. Ve adı A harfiyle başlayan ya da Z harfiyle başlayan ya da H harfiyle başlayan biriyle fikir veya işbirliği gündeme gelebilir. Bunların hep notunu alın. Ruhunu yansıttığın her iş bu ay sana dönüş getirecek. Ne kadar güzel bir ay senin için. Balık burcu, bunları dikkatlice dinleyin. Bu ay maddi açıdan ilhamla gelen kazanç temalı konular öne çıkıyor. Duygusal olarak tatmin olacağın işler kazanç da getirebilir. on yedi yirmi beş Mayıs arası beklediğin bir para ya da bir destek gündeme gelebilir. Sizi sevindirebilir. Ancak aşırı hayale kapılmayın. Hangi konu olursa olsun. Her ilham somut oluşmayabilir. Planla git. Sevgili dostlarım, yalnız balıklar için Mayıs ayı ruh eşiyle karşılaşma enerjisi taşıyor. Bekarlar için bu önemli. Bu kişi rüyanda görülebilir ya da bir ortak arkadaş vasıtasıyla hayatına girebilir. Rüyalarına da dikkat et bu ay. Bu kişiyi rüyanda görebilirsin. Beraberlik olur, beraberlik kuracağın kişiyi. Ve mevcut ilişkilerde ise, ilişkisi olanlar için söylüyorum, evliler için söylüyorum. on dört yirmi bir Mayıs arası kalpten kalbe konuşmalar öne çıkacak. Sevgi büyümesi olacak. Sevgi gelişmesi olacak. Ve bazı çözümler, bazı olumsuzluklar güzel konuşmalarla kapanacak. Ebced'in üç enerjisiyle konuş ama ruhunla konuş. Bakın bu sözümü unutmayın. Konuşun ama ruhunuzla konuşun. Eşinizle, sevgilinizle. İçten olun. Bu üç enerjisi size bunu tavsiye ediyor.
Gelelim aile. Aile içinde seni destekleyen birinin sözü bu ay yönlendirici olabilir. Sana yön verebilir. Arkadaş çevrende uzun süredir görmediğin biriyle sıcak bir bağ yeniden kurulabilir. Bunlara hazırlıklı ol sevgili balıklar. Bir davet, etkinlik ya da toplu aktivite sana hem enerji hem yeni fırsatlar getirebilir. Ebced'de çıkanları söylüyorum size dostlarım. Bu ay duygularla hareket ediyorsun ama unutma. Paylaşmadığın duygu sana yük olur. Yüreğini büyütür. Omuzlarında bir yük olur. O yüzden güvendiğin, tanıdığın, sevdiğin insanlarla duygularını paylaş. Veya duygularını aç sevdiklerine. Senin duygularından haberi olmayan kişilere açıl. Bu ay buna izin veriyor sevgili dostlarım. Ve en önemli, benim için de en önemli şanslı günleriniz dokuz Mayıs, on iki Mayıs, on yedi Mayıs, yirmi bir Mayıs, yirmi beş Mayıs günleri sizin en şanslı, en güzel günleriniz olacak. Yani bazı iş anlaşmalarınızı, iş görüşmelerinizi bu tarihlere getirin. Ve nişan yapmak istiyorsanız bu tarihlere getirin. Kız istemek istiyorsanız bu tarihlere getirin. Hep hayırlı bu günler sizin için. Yani önemli günlerinizi hep bu tarihlere getirmeye çalışın. Bu size bitiyordur. Şanslı sayılarınız üç, altı, dokuz, on iki, yirmi bir ve yüz yirmi. Sevgili dostlarım, Allah'ın Ya Fettah ismi bu ay sabahları ya da seher vakti dört yüz seksen dokuz kez Ya Fettah zikriyle iç kapılarını açabilirsiniz. Bu zikir sizin için bu ay çok önemli. Bunu dostlarımın çoğu istiyordu. Bundan sonra vereceğim. İlhamın daha berrak, sezgin daha güçlü ve yollar daha açık olacaktır sana. Bakın bundan güzel bir haber olmaz. Bunu zikrediyorsunuz ve bazı ilhamlar sizin için berrak olacak. İşinizde, aşkınızda, evinizde, ne o konuda olursa olsun sezgileriniz daha güçlü olacak. Yollar daha açık olacak, önünüz açık olacak diyor. yirmi bir Mayıs gecesi, özellikle yirmi bir, yirmi bir Mayıs gecesi suya yapılan bir niyet duası, abdestli bir niyetle, abdestiniz olması lazım, çok güçlü açılımlar sağlayabilirsiniz.
yirmi bir Mayıs gecesi. Sevgili dostlarım ve unutmayın sevgili dostlarım, her şey bir niyetle başlar. Sabırla şekillenir, dua ile tamamlanır. Mayıs ayında sizi zorlayan ne varsa onun içindeki hizmeti görün. Bazen kapı kapanır. Çünkü arkasında seni koruyan bir duvar vardır. Bunu unutmayın sevgili dostlarım. Yıldızlar size yolu gösterir ama yürümek size kalır. ORHANCA BİLGİLENME her zaman yanınızda olacaktır. Sevgili dostlarım, ORHANCA BİLGİLENME ile gelenek, mistik, ilim, yıldızlar sizi bilgilendirmeye devam edecek. Ve sevgili dostlarım, yeni yorumlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.